Merhaba harika izleyicilerim, hoş geldin. Bugün, kişisel gelişim ve başkalarıyla bağlantı kurmak için çok önemli olan bir konuyu derinlemesine inceliyoruz: empati becerilerini geliştirme. İnanın bana arkadaşlar, bu hayatınızın her alanında oyunun kurallarını değiştirecek, o yüzden başlayalım. Adım 1. Aktif dinleme alıştırması yapın. Başkalarının sözünü kesmeden veya yargılamadan ne söylediğine dikkat edin. Düşüncelerine ve duygularına gerçek bir ilgi gösterin ve onların yanında olduğunuzu bilmelerini sağlayın. Adım 2. Kendinizi onların yerine koyun. Diğer kişinin belirli bir durumda nasıl hissedebileceğini hayal etmeye çalışın. Duygularını anlama ve paylaşma yeteneği, empati kasınızı güçlendirecektir. Adım 3. Şefkat gösterin. Etrafınızdakilere nezaket ve desteğinizi ifade edin. Dinleyene kulak vermek veya yardım eli uzatmak gibi küçük şefkat eylemleri, birinin hayatında büyük bir fark yaratabilir. Adım 4. Kişisel farkındalık geliştirin. Kendi duygularınızı ve tetikleyicilerinizi anlayın. Kendi duygularınızla temas halinde olarak, başkalarını anlamak ve onlarla empati kurmak için daha donanımlı olacaksınız. Adım 5. Her gün empati yapın. Arkadaşlarınızla, ailenizle, meslektaşlarınızla ve hatta yabancılarla günlük etkileşimlerinizde empatik olma fırsatlarını arayın. Unutmayın, empati pratikte güçlenen bir beceridir. Ve işte karşınızda, empati becerilerinizi geliştirmek için 5 güçlü adım. Anlayış, nezaket ve şefkati teşvik ederek dünyayı daha iyi bir yer yapalım. Bu videoyu yararlı bulduysanız, beğen düğmesini parçalayın ve daha fazla harika içerik için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve unutmayın, birlikte dünyayı değiştirebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.